Arkadaşlar merhabalar. Bugün size King Yayınları T Y T Matematik Soru Bankası'ndan bahsetmek istiyorum. Biraz bu kitap hakkında konuşalım istedim. Arkadaşlar kitap e, örnek kitap olarak elime ulaştı. King Yayınları sıfırdan zirveye e, sloganıyla, mottosuyla böyle bir kitap e, hazırlamış. T Y T Matematik Soru Bankası. Biliyorsunuz matematik e, öğrencilerin korkulu rüyası. E, matematik konusunda arkadaşlar eğer e, iyi bir eğitim almamışsanız sıfırdan zirveye çıkmak hakikaten zor. Çok ciddi emek istiyor. Siz bu emeği verirken de buna uygun kitaplar bulmak çok zor oluyor arkadaşlar. Yani bulduğunuz kitaplar sizi bazen yarı yolda bırakabiliyor. E, kitabı çözmek istemeyebiliyorsunuz. Ya aşırı çok zor oluyor, sıkıcı oluyor. Ya da çok kolay oluyor arkadaşlar. E, onu da çözmek zor ve sıkıcı oluyor. Bundan dolayı arkadaşlar bu kitabı incelemek istedim. Kitap hani e, ilk önce şey olarak şöyle e, baskı olarak arkadaşlar kaliteli. Yani onu söyleyebilirim. E, format olarak e, Ö S Y M kitapçığına benzeyen arkadaşlar bir formatı var. E, yaklaşık olarak. İçerisindeki arkadaşlar e, sorular, soruların okunuşu e, ve sorular arasındaki boşluklar gerçekten ferah. E, insanın içini açıyor diyebilirim. Hani çözesi geliyor diyebilirim arkadaşlar. Böyle bir kitap. E, içeriğine gelecek olursak arkadaşlar bir matematik öğretmeni olarak hakikaten kitap e, hakkını vermiş. Yani o sloganına uygun bir şekilde bir tarz arkadaşlar belirlemiş ve sorularını öyle hazırlamış. Sıfırdan zirveye diyor ve hakkını veriyor. Arkadaşlar kitabın e, iki tane bölümü var. Bir tanesi konuyu öğreten sorular dediğimiz arkadaşlar kısmı. Bakın burada gerçekten e, sıfırdan bu konuyu öğrenen öğrencilerin e, bu düzeydeki soruları çözmesi gerekiyor. E, böyle soruları bitirdikten sonra da Ö S Y M tarzında sorular ki Ö S Y M tarzındaki sorularda da yeni nesil arkadaşlar sorular içeriyor. Dolayısıyla bu kitap arkadaşlar sıfırdan zirveye doğru giderken yeni modern, yeni nesil diyebileceğimiz soru tiplerini de atlamamış oluyor. Ve bu sorular da arkadaşlar yine yeni öğrenen öğrencilerin rahatlıkla çözebileceği soru tipleri olmuş oluyor. İçerisinde mutlaka seçici sorular da var. Fakat genel manada kitap için arkadaşlar basit ve orta diyebiliriz. Yani genel olarak. Ha, içerisinde tekrar söylüyorum. Ortanın üstünde de ekstradan arkadaşlar yani her bir testte üç beş tane daha soru olma durumu olabiliyor. Bu kitap şahane bir kitap. Bu kitabı hazırlayanlara, emeği geçenlerin gerçekten tebrik ediyorum. E, ve e, ben on birden on ikiye geçerken olsun ya da on ikinin başında daha ben Ö S Y M'ye hiç işte başlamadım, T Y T'ye hiç başlamadım diyen öğrencilerin ilk, ilk çözeceği kitaplar arasında kesinlikle e, yerini alıyor diyebilirim. Böyle bir kitap e, diyorum ve herkese selamlarımı iletiyorum. Çalışmaya devam diyoruz arkadaşlar. Herkese selam, çalışmaya devam. Kendinize iyi bakın. E, görüşmek üzere.